Bakarsın. Tavuk düzgün ayıklanmamışsa, düzgün temizlenmemişse yıkarsın. Tek şartı var. Sağa sola suyunu damlatmayacaksın. Direkt tencereye koyacaksın. Bulaş sağa sola suyunu damladığından dolayı ortaya çıkıyor. Fazla elinde gezdirmeyeceksin. Türkçesi bu. Hemen şimdi bunu bir yıkıyoruz. Tavuğumuzu yıkadık getirdik. Şu kuyruk kısmı rahatsız ediyorsa orayı da alabilirsiniz. 7 su bardağı su koydum. Suyun tamamını yemeğimizde kullanacağız. Hemen tavuğumuzun içine şöyle en küçüğünden bir tane de soğan atıyoruz. Soğan tavuğun sası kokusunu alır. O sevmediğiniz kokusunu alır. Güzel bir lezzet verir. Ocağımızın altını yaktık. Çok az bir şey bir tuz atıyorum. Normalde tuzu yemeklerde genelde en son kullanırım. Biraz lezzet versin diye. Kapağını kapatıyoruz. Kapatırken de biraz ırık bırakıyoruz. Ola ki unutursak taşar. Unutmasak da taşar kaynadığı gibi. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Tavuğumuz kaynadı. Köpüğü varsa mutlaka alın. Köpük yemeğin sigortasıdır. Temizleme görevi görür. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Ortalama yarım saat tavuklarımızı haşlayacağız. Kemiğinden sıyrıldığı zamana kadar bekleyeceğiz. Şöyle kapağımızı açalım. Tavuğu bir göstereyim. Kemikten sıyrılmaya başladıysa, içinden kemiği görünüyorsa tavuğumuz pişmiş demektir. Bu aşamaya gelene kadar görüyor musunuz? Tavuk parçalanıyor. Bu aşamaya gelene kadar tavuğa dokunmayacağız. Tamamen kemiklerden sıyrılacak. Yani çok fazla dakikaya takılmayın. Biz 35 dakika deriz, 40 dakikayı da bulur. Soğutacağız. Suyunu süzdürüp çorba işlemine başlayacağız. Tavuk suyumuzu süzdük. Tavuklarımızı soğuttuk. Şöyle bir ayıklayacağız. Önce tabii derisini alacağız. İnce ayıklamasını yapacağım. Şimdi zamanınızı çalmayın. Burada bir yemek kaşığı tepeleme un var. Unu yemek kaşığını aldırabildiğiniz kadar çok aldırın. Bunun yarısını önce bir kullanacağız. Diğer yarısını da tenceresinde kullanacağız. Lezzet için önemli. 2 yemek kaşığı yoğurdunu döküyoruz. Yoğurdu çok fazla dökmeyin. Yarım su bardağı suyumuz var. Onu boşaltıyoruz. Önce bunu bir çırpıyoruz. Yumurta sarısını en son katacağız. Unla beraber yumurta sarısını katarsak yumurta sarısı una yapışma yapar. Bir daha çözemeyiz. Biz yaptık olmadı. Burada yarım limon var. Yarım limondan şöyle bir çay kaşığı kadar bir limon suyu boşaltıyorum.
İyice çırptıktan sonra yumurta sarısını katıyorum. Bir de tabii yumurta sarısını beyazıyla katıyorlar. O da kesilme gibi bir şey gösteriyor. Beyazıyla katarsanız çok iyi çırpmanız lazım. Bana sorarsanız kesinlikle beyazını kullanmayın. Meyhanemiz de hazır. Şimdi çorbayı yapmaya geçiyoruz. Tenceremizin dibi kuru olacak. Meyhaneden kalan unun yarısını da buraya kullanıyoruz. Daha önce de sebebini söylemiştim. Çorba beklediği zaman bazen lokantalarda, restoranlarda da görürsünüz. Suyu ayrı yerde olur. Çorba ayrı yerde olur. Karıştırınca birbirine alışır. Onu önlemek için ne yapacağız? Az bir tabanından un vuracağız. Tabi ocağımızın altı şöyle kısık olacak ki yakmayacağız. Unumuzu kavurduk. Un kokusundan, hamur kokusundan ekin kokusuna geldi. Onu karıştıracak kadar bir yağ ilave ediyoruz. Bu saatten sonra kavurmamıza gerek yok. Ocağın altını yakmamıza da gerek yok. Hamur kokusu, çiğ kokusu olmayacak. Tabii ki helva gibi de olmayacak. Rengini fazla kaçırmayalım, acı olur. Yemeği yaparken baştan lezzeti kazanacağız. İçine 3 diş çiğden sarımsak katacağız. Sarımsağı fazla kavurmayacağız. Bunda sarımsak kokusunun olmasını istiyoruz. Sarımsağı kattığımız gibi içine bir su bardağı soğuk su katacağız. Önce bunu bir açacağız. Su ayarlamasını yapacağız. Sonunda size kaç su bardağı su kullandığımı söyleyeceğim. Tavuk suyumuzu katıyoruz. Tavuk suyuyla beraber toplam 4 su bardağı su oldu. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra meyhanesini katacağız. Altını açıyoruz, kaynamasını bekliyoruz. Arkadaşlar tavuk suyumuz kaynadı. Altını kısıyoruz. Meyhanesini veriyoruz. Şimdi yoğunluğuna bakacağız. Ona göre su ayarlaması yapacağız. Tekrar altını açıyoruz. Herhangi en ufak bir endişeniz olmasın kesilir diye. Kaynayana kadar karıştıracağız. Tabi ara ara karıştıracağız. Başında sabit durmamıza gerek yok. Orta ateşte çorbamız kaynadı. Şöyle bakın, ortadan göbek atmaya başladı. Lezzeti önceden yakalamak için içine bir çay kaşığı da sirke atıyoruz. İnsanları rahatsız etmeyecek şekilde. Ama o lezzeti bulacaklar. Zaten limonu sıkmıştık. Çok az da ezilmiş sarımsak içinde belli olmayacak kadar. Yani ilk kaşığı aldığında o lezzeti alacak. İkinci kaşığı almak için sabırsızlanacak. Tavuğumuzu katıyoruz içine.
Tuzu kontrollü katın. 2 çay kaşığı da tuz kattım. Bunu kaynayana kadar karıştıracağız. Çorbamız kaynadı. Hemen çorbamıza bir kırmızı sos hazırlayalım. Az bir sıvı yağ. Varsa az bir de tereyağı. Tereyağı en son kattım ki yanma olmasın diye. Tereyağımız eridi. Çok fazla yakmayacağız. Yağ içinde kendiliğinden ısınmaya devam ettiğinden dolayı çok çabuk yanar. Kırmızı toz biberi attığımız gibi yağ ısındığı gibi altını kapatacağız, sunuma geçeceğiz. Hemen şöyle yalancı tavuk paça çorbamızı bir koyalım. Az bir sarımsak. Az bir de eritilmiş yağ, toz biberle. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar, Ahmet Şef YouTube diye Instagram'da sayfam var. Açıklamalar bölümünde linki var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Elimden geldiği kadar size faydalı, güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Videoları basite indirmeye çalışıyorum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Dana kaburga tarifi sayfamda arkadaşlar.